İnsanların. Bunu bir vesile ifade ettim, bir kere daha ifade edeyim. Burada bir yani, hani bir Türk atasözü vardır. Allah'tan korkmuyorsun, kullardan utan. Bir kere o duygu canlı tutulması lazım. Bir ikincisi Allah hakkı var bu işin içinde. Üç, haram irtikap ediyorsan füyüzat hislerini öldürüyorsun. Hazreti Pir diyor ki bazı latifeler vardır ki bu türlü günahlar karşısında söner ve ölür. Onlar şayet zat-ı uluhiyeti öbür tarafta görmeye yarayacak latifelerse hiç göremezsiniz. Dudaklarınızı yalarsınız siz. O latifeyi öldürmüşsünüz demektir siz. Onun için yine bir yerde diyor dikkat, hazer et, dikkatle bas, batmaktan kork. Bir lokma, bir tane, bir kelime, bir öpmede batma diyor. Cihanları yutan letaifini diyor, böyle basit şeylerde batırma diyor. Temkinli ve dikkatli olmalı. Bu da meselenin bir yanı. Bir diğer yanı da biz hepimiz koskocaman bir heyet içindeyiz. Dünyada koskocaman bir çark dönüyor. İçinde birkaç milyon insan var. Düşünün ki birkaç bin tane, birkaç on bin tane insan değişik yerlerde öğretmenlik, rehberlik ad ve ünvanıyla dünyanın değişik yerlerine yayılmışlar. Sizin duygu ve düşüncenizi, sizin ruhunuzun ilhamlarını başka sinelere boşaltmak istiyorlar. Alacaklarını alıyorlar, vereceklerini veriyorlar. Herkesin hukuku var bu işin içinde. Bu koskocaman cemaati mahcup etme öyle büyük bir vebaldir ki hafizan Allah. Allah onu affeder mi affetmez mi bilemiyorum ben. Çünkü umumun hukuku var. Yani sen bir yerde bir şirretlik yapacaksın, bir levsiyata gireceksin, falanlar da levsiyat içinde olabiliyorlarmış dedirteceksin. Hafizan Allah. Şimdi bu da hukuku amme gibi bir şey oluyor yani.